İyi günler değerli insanlar. Tarih 1 Nisan 2023 Cumartesi, şu an saatlerimiz 14:30. Günlük bütün burç yorumları. Koç günü ikiye bölebilir, ilk yarısında tamamen işinize odaklanabilir. Diğer yarısında ise tamamen dinlemeye ve eğlenmeye vakit ayırmayı tercih edebilirsiniz. Koç burcu hayatın birçok yönü olduğunu düşünebilirsiniz. Bu yönlerden hangisine ağırlık verdiğinize göre yaşantınıza bir şekil vermiş olursunuz. Bugün iyi ve faydalı şekillerden yana tercihinizi yaptığınızda hem mutlu olacak hem de mutlu edecek alternatifler bulabilirsiniz. Koç ilgi alanınız dahilinde değişecek ve güzel gelişmeler yaşayabileceksiniz. Manevi yönünüzün güçlenmesi ve kişisel gelişime önem vermek gibi alanlarda başarılı olabilirsiniz. Koç günlük burç yorumu. Ay Aslan burcunda ilerlerken aşk hayatınız ve sevdiklerinizle ilgili konular gündeminize gelebilir. İstek ve beklentilerinizi iyi ifade ettiğinizden ve doğru anlaşıldığınızdan emin olmalısınız. Egolar bugün yanlış yönlendirebilir. Koç burcu yorucu bir haftanın ardından bugünü evinize, ailenize ve kendinize ayırmak isteyebilirsiniz. Dinlenmek size iyi gelecektir. Duygusal iniş çıkışlarınızı kontrol edebilmek problemleri aşmakta işinize yarayabilir. Koç burcu günlük yorumları. Bugün her şeyle baş edebileceğinizi hissediyorsunuz ve siz kendinize böylesine güvendiğiniz sürece kimse karşınızda duramaz. Yine de neredeyse tam bir kaosa dönmüş durumlar karşısında kendinize gereğinden fazla bir sorumluluk biçiyor olabilirsiniz. Ve NBSP. Koç burcunun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Boğa dostlarınıza vereceğiniz fikirler size iyi hissettirebilir. Niyetlerinizi eyleme dökerken zorlandığınız noktaları tek başınıza aşmayı tercih edebilir. Yardım istemeyebilirsiniz. Boğa burcu işinizden arta kalan zamanı değerlendirmek için bazı alternatifler düşünebilirsiniz. Evinizde olmak, ailenizle vakit geçirmek, bazı eksiklerinizi tamamlamak gibi konular rutin gibi görünse de buna ihtiyacınız olduğunu görebilirsiniz. Sizde gereksiz hırs ve baskı oluşturan konuları tespit edin ve muhataplarınızla konuşarak bu konuyu çözüme kavuşturun. Boğa günlük burç yorumu. Ev ve aileye ilişkin konular gündeme gelirken evinizde ve ailenizle daha çok vakit geçirebilirsiniz. İletişim konularında dikkatli olmalısınız. Geçmiş konuları, anıları takıntı haline getirmemeye çalışmalısınız. Boğa burcu günlük yorumları bugün. Önceden verdiğiniz emeklerin meyvelerini toplayabilirsiniz. Özellikle duygusal olarak yaptığınız yatırımlar size geri dönüyor ve kalp-zihin köprünüz sorunsuz çalışıyor. Yaşadıklarınıza daha hoşgörülü ve anlayışlı bir şekilde bakabiliyorsunuz. Ve NBSP. Boğa burcunun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Boğa burcu yakın çevreniz ve hayatınızdaki kadın figürleriyle bazı işbirlikleri gündeme gelebilir. Karar almakta tereddüt yaşadığınızda bu kişilerden alacağınız destek yönünüzü bulmanızı kolaylaştırabilir. Eski olumsuz düşüncelerinizden ve tecrübelerinizden uzaklaşmalısınız. İkizler sadece mantığınıza değil kalbinize de güvenmeyi seçip olaylara farklı çerçeveden bakabilmelisiniz. Tarafsızlığınızı korumak isteyebilirsiniz. Bunun için çaba gösterin. İkizler Burcu sözlerinizin nereye gideceğini hesaplamak sizin için yorucu gelebilir. Hayatın akışına göre ilerlemek isterken etrafınızdaki insanları ya da elinizdeki iş imkanlarını heba etmemeye özen göstermelisiniz. Bugünü sakinlikle, kendinize vakit ayırmakla geçirerek hem enerjinizi hem de zamanınızı daha kaliteli şekilde kullanabilirsiniz. İkizler günlük burç yorumu yakın çevrenizle, komşularınızla, iş arkadaşlarınızla sıkı bir iletişim içinde olabilirsiniz ancak yanlış anlama ve alınganlıklara dikkat etmelisiniz. Yoğun temponuz içinde iletişim trafiğini doğru yönetmeniz gerekebilir. İkizler Burcu gelir getirici faaliyetler sizin için daha fazla ön plana çıkabilir. Geçmiş dönem çalışmalarınız, ödemeleriniz gündeme gelebilir ve bunların karşılığını almaya başlayabilirsiniz. Yanlışı doğruyu ayırıyorsunuz. Bu da alma verme dengenizi düze çıkarıyor. İkizler Burcu günlük yorumları bugün en büyük destekçinizin yine kendiniz olduğunu anlayabilirsiniz. İnsanlar her ne kadar iyi niyetli olsalar da gün sonunda bazı şeylerle tek başınıza yüzleşmek zorunda kalacaksınız. Herkesin daima bir fikri olacak ve binlerce kafadan çıkan binlerce ses size yardımcı olmayacak. Ve NBSP. İkizler Burcu'nun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için Tıklayın. Yengeç arkadaşlarınızla bir arada bulunmak, onlara zaman ayırmak size iyi gelebilir. İşinizde vizyonunuzu genişletecek yeni ilhamlarla dolabilir ve planlamalar yapabilirsiniz. Yengeç burcu eksiklerinizi tespit edip tamamlamak isteyebilirsiniz. Keyif, dinlenme ve düzenleme günü ilan ettiğiniz bugün de harcamalarınızın dozunu kaçırmamalısınız. Zevkinize uygun seçimler yaparken mali durumunuza da uygun olması ilerleyen günlerde sorun yaşamanızı engelleyecektir. Yengeç günlük burç yorumu Ay Aslan burcunda ilerlerken iş ve para konularıyla ilgilenebilirsiniz. Alışveriş ve harcamalar gündeme gelebilir. Maddi konularda daha titiz ve uyanık davranmalı. Hesabınızı ve bütçenizi gözetmeyi ihmal etmemelisiniz. Yengeç burcu bir şeylerin üzerinde düşünürken olmayacak ihtimalleri değil gerçekleri gündeme getirmelisiniz. Yeniliklerin kapısını aralamak için ideal bir gün olabilir. Yaşadığınız yoğun ve içsel olarak karışık geçen sürecin ardından kendinize daha iyi ve güvenli bir alan tasarlayabilirsiniz. Yengeç burcu günlük yorumları bugün daha önce almış olduğunuz bazı kararları sorgulamak isteyebilirsiniz. Sırf yolunuzdan dönmemek adına işe yaramayacağını bildiğiniz bir şeyde inat ediyor olabilirsiniz. Birçok şeyi, özellikle çevrenizdekilerin fikirlerini değiştirebilecek bir ikna yeteneğine sahipsiniz ve bunu kendi üzerinizde kullanmayı denemelisiniz. Ve NBSP Yengeç burcunun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Aslan aşk hayatınızda oldukça başarılı bir dönem geçiriyorsunuz. Aşk hayatına dair herhangi bir girişimde bulunmak istiyorsanız bekletmemenizde fayda var. Aslan burcu bugünü kişisel bakım günü ilan edebilirsiniz. Saçlarınızla, bedeninizle ve sağlığınızla ilgilenerek hem hoşça vakit geçirebilir hem de ihmal ettiğiniz işleri tamamlayabilirsiniz. Çevrenizin sizi kabul etmesi sadece onların değil sizin de dikkat etmeniz gereken hususlara bağlı olacaktır. Bunu düşünerek insanlara yaklaşmayı tercih etmelisiniz. Aslan günlük burç yorumu Ay burcunuzda ilerlerken kendinizden emin ve güvenli bir duruş sergileyebilirsiniz. İlişkilerinizde söz sahibi olabilirsiniz. Ancak bugün adımlarınızı atarken temkinli davranmayı ihmal etmeyin. Aslan Burcu kurtulmanız bazı alışkanlıklarınız olabilir. Geçmişte bundan yana sıkıntılar yaşadıysanız bugün geçmişi arkanızda bırakmaya başlayabilirsiniz. Eski ilişkileriniz, tecrübelerinizden hareketle olumsuz bir duruma karşı yeni mekanizmalar geliştirebilirsiniz. Stresinizi yönetmeye çalışın. Aslan Burcu günlük yorumları zirveye giden yolda bazı yokuşlar olabilir ve muhtemelen şu an bunlardan birindesiniz. Bu durumda sizi zorlayan asıl şey engellerin kendisi değil, çevrenizdekilerin tavrı olacak. Ve NBSP. Aslan Burcu'nun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Başak çevrenizle bütünleştiğinizde kendinizi onların mutluluğunun da sorumluluğunu alırken bulabilirsiniz. Her şeyi başarma isteğinizin sizi yorgun düşürmesine izin vermeyin. Başak Burcu kendi cesaretinizi kırmaktan vazgeçmelisiniz. Yaptığınız, bir şekilde başardığınız her şey için kendinize teşekkür edin ve daha iyisi için araştırmalar yapın. Bazı insanların yorumlarını dikkate alırken aynı koşulda ve kulvarlarda olmadığınızı da bilerek hareket etmeniz stresinizi yönetmenizi kolaylaştıracaktır. Başak Burcu güvendiğiniz insanlarla aynı ortamda bulunmak size iyi hissettirebilir. Eski dostlarınızla aranızdaki buzları eritebilir. Geçmişi sadece daha iyi yaşamanın dersleri olarak düşünebilirsiniz. Yoğun bir gündemin ardından boşluğa düşmüş gibi hissettiğinizde, yaşadıklarınızı ve yaptıklarınızı değerlendirmek için de zamana ihtiyacınız olduğunu hatırlayın. Başak günlük burç yorumu Ay Aslan burcunda ilerlerken kontrolünüz dışında gelişen olaylara, unutkanlığa ve dalgınlığa daha çok dikkat etmeniz gereken bir gündesiniz. Adımlarınızı atarken daha yavaş ve temkinli davranmaya özen göstermelisiniz. Başak Burcu günlük yorumları geçmişte kalan veya kalması gereken biri bugün aniden karşınıza çıkabilir. Bu noktada, tanıdık bir hikaye ile yeni bir heyecan arasında seçim yapmanız gerekecek. Ve NBSP.
Başak Burcu'nun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Terazi son zamanlarda sosyal çevrenizde olumlu karşılanabilir. Saygı görebilirsiniz. Başkalarına gösterdiğiniz desteğin bugün size dönmesi keyfinizi yerine getirebilir. Terazi burcu yapmak istediğiniz işler ve projeler konusunda çevrenizden farklı fikirler alabilirsiniz. Heyecan ve stresinizi kontrol altında tutmak zorlaşırken aldığınız önerilere kulak vermek de sizi yorabilir. Ortaklı işlerde yaşadığınız problemleri aşmak için öncelikle kiminle devam edip edemeyeceğinize karar vermeniz hem sizi bunaltmayacak hem de gereksiz tartışma ve kırgınlıkları önleyecektir. Terazi burcu daha önce yaptığınız işleri geliştirerek bugüne uyarlayabilirsiniz. Farklı bir şeyler deniyor olmak iş hayatınıza bir hareketlilik getireceği için çevrenizin dikkatini çekebilirsiniz. Ailenizin ortak olduğu ya da destek verdiği işlere, evden yürütebileceğiniz çalışmalara zaman ayırabilirsiniz. Terazi günlük burç yorumu Ay Aslan burcunda ilerlerken sosyal açıdan oldukça hareketli bir gün geçirebilirsiniz. Arkadaşlarınızla bir araya gelebilirsiniz. Ortak amaç ve uğraşlar için çalışabilirsiniz. Sıra dışı fikirlerinizi ortaya koyabilirsiniz ancak yanılgı ve aldanmalara dikkat etmelisiniz. Terazi burcu günlük yorumları kariyerinizde özlem duyduğunuz bazı gelişmeler şimdi kapınızda. Özellikle maddi alanlarda ancak neredeyse her anlamda olumlu gelişmeler yaşayabilirsiniz. Sizi heyecanlandıran bu haberler sonrasında her şeyi gereğinden fazla iyi yorumlama ve hatta kendinize aşırı güvenmek gibi hatalar yapmamaya dikkat edin. Ve NBSP. Terazi burcunun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Akrep sahip olduklarınızı koruduğunuz ve var olana şükür ettiğiniz bir gün olabilir. Çeşitli farkındalıklar yaşayabilir ve elinizdekilerin kıymetini bilmeyi tercih edebilirsiniz. Akrep burcu toplumda bir yere gelmiş olmak, saygınlık elde etmek ve bunun sonuçlarını görmek isteyeceğiniz bir gün olabilir. Bu da sizi kendinizden başka herkese kapatabilir. Yola çıktığınız ve destek aldığınız insanlara haksızlık yapmamak, kendi yerinizi de riske atmamak için bugün daha yapıcı ve kucaklayıcı bir tavır sergilemeniz önemli olacaktır. Akrep günlük burç yorumu görev ve sorumluluk bilinciyle hareket edebileceğiniz bir gün.
geçirebilirsiniz. Hedeflerinize odaklanabilir. Plan, program, organizasyon gerektiren işlerle ilgilenebilirsiniz. Herhangi bir adım atarken dikkat edilmesi gereken bir gün. Akrep Burcu günlük yorumları. Bugün sosyal hayatınız oldukça renkli olabilir. Özellikle tanışık olduğunuz ancak tam anlamıyla tanışmadığınız insanlar hayatınızı değiştirmek üzere olabilirler. Nasıl bilinmek istiyorsanız öyle davranmaya gayret edin çünkü bugün çizdiğiniz imaj uzun bir süre sizinle olacak. Ve NBSP. Akrep Burcu'nun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Akrep Burcu istemek kadar yapmanın da önemli olacağı bir gündesiniz. Kendinizi geliştirmek, eksiklikleri kapatmak ve kaçındığınız konulara yakın durmak gerekebilir. Hazırlıklı olmak sizi yolculuklarda ve işlerde rahatlatacaktır. Yay bugünlerde kendinizi sosyal hissettiğiniz, bilhassa işinizde farklı projelere imza attığınız ya da özgün yönlerinizle ön plana geldiğiniz bir gündesiniz. Yay burcu kişisel düzeyde bazı eksiklerinizin olduğunu düşünebilirsiniz. Bu durum sizin üzerinizde veya başkalarını etkileyen noktalarda sorun yaratıyorsa çözümü eğitimde arayabilirsiniz. Neyin lazım olduğunu, bunun eksikliğinde ne gibi sorunlar yaşadığınızı bilerek ilerlemek bilinç düzeyinizi yukarıya çekecektir. Yay günlük burç yorumu. Ay Aslan burcunda ilerlerken bulunduğunuz ortamın dışına çıkmak isteyebilir. Uzaktaki dostlarınızla, tanıdıklarınızla bir araya gelebilirsiniz. Yolculuk ve haberleşmede tedbirli davranmayı ihmal etmemelisiniz. Yay burcu parasal konuları ele alabilirsiniz. Yapmanız gereken ya da mevcutta çalıştığınız işler varsa bunlarla ilgili çalışmalara odaklanmalısınız. Eski ilişkilerinizden ve ailenizden alacağınız destekler üzerinizdeki duygusal yorgunluğu atmaya yardımcı olabilir. Yay burcu günlük yorumları. Bugün geçmişinizdeki romantik ilişkiler sizi rahat bırakmayabilir. Bu, muhtemelen zihninizin eski anıları döndürüp durması şeklinde olacaktır. Özrü dilenmemiş kırgınlıklarınız, bir şeyi değiştirebilirmişçesine kendini hatırlatabilir. Ve NBSP. Yay burcunun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın.
Oğlak flört aşamasında olan Başaklar partnerinin potansiyelini fazla zorlamadan sabırla beklemeli. Duygusal konularda başarı yoğun emek ve sabır neticesinde gelebilir. Oğlak burcu tutumlarınızın gerçek nedenlerine odaklanmalısınız. Her şeyin bir arka planı olduğu gibi sizin davranışlarınızın da arka planında olan nedeni bulduğunuzda hem hayatınız hem de ilişkileriniz yoluna girebilir. Bugünü bir özeleştiri ve kabul gününe dönüştürdüğünüzde, asıl dönüşen şeyin varlığınız ve cesaretiniz olduğunu görebilirsiniz. Oğlak günlük burç yorumu Ay Aslan burcunda ilerlerken ortak maddi konular, paylaşımlar gündeme gelebilir. Duygularınızın derinliklerine kapılmadan sakin kalmanız gereken bir gündesiniz. Psikolojik stres ve gerginlikten uzak durmalısınız. Oğlak burcu duygusal konuları gündeminize taşıyabilirsiniz. Emin olmadığınız hiçbir duygu ve his sizi harekete geçiremeyeceği için bunun gerginliğini taşıyabilirsiniz. Partnerinizden alacağınız destekle bunun üstesinden gelebilir. Önemli kararları masaya yatırabilirsiniz. Oğlak burcu günlük yorumları bazı şeylerden uzaklaşmak, kendinize yakınlaşmak anlamına gelebilir. İnsanlar çoğu zaman iyi niyetli olsalar da sizi bunaltıyor ve yoruyor olabilirler. Kendiniz için bir mola vermekte hiçbir sakınca yok. Ve NBSP. Oğlak burcunun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Kova özgür iradenizle adım atmak ve sevdiğinizi yapmak oldukça önemli olacak. Sezgilerinize kulak verin. Sosyal ortamlarda kendinizi güvende hissedebileceksiniz. Kova burcu insanlardan bazı beklentileriniz olabilir. Bu beklentilerin sizin istediğiniz yönde gerçekleşmemesi karşısında bir tatminsizlik duygusu yaşayabilirsiniz. Empati yapmak, insanların sevme ve ilişki kurma yaklaşımlarına odaklanmak orta yolu bulmak noktasında her iki tarafa da iyi hissettirebilir. Kova burcu çalışma temponuzla uyumlu olarak alışkanlıklarınızda bazı değişikliklere gidebilirsiniz. Evden çalışmak, yemek düzeninizi de buna göre hazırlamak gerekebilir. Sorumluluk aldığınız alanlardan rahatsızlık duyuyorsanız işinizi yapmaya devam edin ama bunu düzeltecek girişimlerde de bulunun. Kova günlük burç yorumu Ay Aslan burcunda ilerlerken ikili ilişkiler, evlilik ve ortaklık konularında hassas bir gün geçirebilirsiniz. En çokla karşılıklı iletişime dikkat etmelisiniz.
Birbirinizi iyi anlamadan uzlaşmayı yakalamak zor olabilir. Yanılgılara dikkat. Kova burcu günlük yorumları. Son zamanlarda kaybettiğiniz kontrolü şimdi yeniden kazanmak mümkün. Siz kendinizi anladığınız sürece başka bir fikre ihtiyacınız olmayacak ve hatta bir süredir size sorun çıkaran konuları lehinize çevirebileceksiniz. Ve NBSP. Kova burcunun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Balık kişisel gelişiminizin bir parçası da sorumluluklarınız olacağı için kendinizi yapmak istediklerinizi planlarken bulabilirsiniz. Akşam saatleri çok düşünebilirsiniz. Balık burcu kalp sağlığınızı etkileyen durumlar söz konusu olmaması için öncelikle mental olarak kendinizi sağlam ve dinç tutmalısınız. Üzerinizde baskı, korku ya da gereksiz stres oluşturan her şeye karşı bir duruş sergilemelisiniz. Bu da hayatınızın düzeninizde ve çalışma stilinizde bir yeniliğe gitmenizin önünü açabilir. Balık günlük burç yorumu. Ay Aslan burcunda ilerlerken günlük yaşamınızda size destek olan kişilerle, sağlık, tıp uzmanlarıyla, yardımcılarınızla iletişime biraz daha fazla dikkat etmeniz gerekebilir. Kuruntu ve evhamdan uzak durduğunuza emin olmalısınız. Balık burcu aşk hayatınızdaki yaşadıklarınızı ileriye taşıyacak gelişmeler söz konusu olabilir. Beklentilerinizi, isteklerinizi makul bir zemine oturtabilirseniz bugün partneriniz ve sizin için mutlu bitebilir. Enerjinizi yüksek tutun. Balık burcu günlük yorumları. Bugün eğer elinizdeki şeylere dikkatle bakmazsanız, kıskançlık kıskacında sıkışabilirsiniz. Başkalarının hayatlarının sadece süsleyerek vitrinde sergiledikleri kısımlara bakarak kendinize haksızlık etmeyin. Ve NBSP. Balık burcunun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Saygılarımla.